Water Platinum Elite cihazımız bu. Tamamen kapalı sistem. Deposu içinde. Şimdi detaylı olarak onu da göstereceğim. Uluslararası Gıda Kodeksine uygun NSF ve Water Quality sertifikalı 6-3 inline filtre kullanıyoruz. Birinci filtre tortu toprak tutuyor, çamuru tutuyor. İkinci filtre suyun içindeki ağır metal kimyasalları alıyor. Üçüncü filtre kloru etkilerini tamamen ortadan yok ediyor. Daha sonra membran filtreye geliyor. Membran filtreye suyun içindeki kireci ayrıştırıyor. Gördüğünüz gibi kireçli suyu atık yoluyla dışarı atıyor. Arıtılmış suyu da depoya gönderiyor. Siz cihazın yanında şöyle lüks bir musluk geliyor. İçinde 12 litrelik, şöyle göstereyim. NSF'li ve Water Quality sertifikası antibakteriyel çelik depo var. Saatte 10 litre, günlük 240 litre su üretme kapasitesine sahip. Üstünde gene NSF Water Quality Uluslararası Gıda Kodeksine uygun 1200 iyodinli mineralize bir post karbon var. Suyun içindeki mineral takviyesi ve kokonat bazı sayesinde yumuşak ve içimi kolay bir su elde etmeyi sağlıyor. Water Platinum Elite cihazımız da bu şekilde.